Sevgili çocuklar, Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Hayat Bilgisi Fasikül 2 Evimizde Hayat konularını öğrenmeye başlayabiliriz. Evimizde Hayat. Yakın akrabalarımız. Kan ya da evlilik yoluyla birbirine bağlı olan insanlara akraba denir çocuklar. Annemiz, babamız ve kardeşlerimiz bizim ailemizdir. Anne ve babamızın ailesindeki kişiler bizim yakın akrabalarımızdır. Annemizin annesine anneanne, babamızın annesine babaanne, anne veya babamızın babasına dede, annemizin kız kardeşine teyze ve annemizin erkek kardeşine dayı diyoruz. Babamızın kız kardeşine hala, babamızın erkek kardeşine amca deriz. Dayı veya amcamızın eşi yengemiz, hala veya teyzemin eşi eniştemizdir. Dayı, amca, hala veya teyzemin çocuklarına ise kuzen deriz çocuklar. Yengemiz ve eniştemiz ise hısımlarımızdır. Akrabalarımız, hısımlarımız. Etkinliğimize bakıyoruz çocuklar. Numaralanmış ifadelerle akraba adlarını örnekteki gibi eşleştirelim. Babamızın kız kardeşi, bakın hala bir numara yazmış. Dayı veya amcamızın eşi, dayı veya amcamızın eşi hemen burada vardı gördüğünüz gibi. Aferin. Yenge. Nereye yazıyoruz? 2 numarayı buraya yazıyoruz çocuklar. Sizler de diğerlerini tamamlıyorsunuz. Akrabalık ilişkilerimiz. Akrabalarımızla sürekli iletişim halinde olmalıyız. Akrabalarımızla her zaman yardımlaşma ve dayanışma içinde olmalıyız. Akrabalarımızı sık sık ziyaret etmeli, iyi ve kötü günlerinde onların yanlarında olmalıyız. Akrabaları bir arada tutan saygı, sevgi, bağlılık, şefkat ve vefa gibi değerlere önem vermeliyiz. Akrabalarımızın bize en yakın kişiler olduğunu unutmamalıyız çocuklar. Etkinliğimizde bu öğrendiğimiz konu ile ilgili bakalım. Akrabaları bir arada tutan kavramların yazılı olduğu güneş resimlerini boyayalım çocuklar. Burada bahsedilen aynı kavramları burada güneş rengine boyuyorsunuz, tamamlıyorsunuz çocuklar. Evimizin adresi. Evimizin adresinde evimizin bulunduğu köy, kasaba, şehir, mahalle, cadde ve sokak adı yer almalıdır. Evimizin adresini yazarken apartmanımızın adını veya numarasını ve daire numarasını da yazmayı unutmamalıyız çocuklar.
Örneğin Emeller İzmir ilinin Bornova ilçesinde bulunan Hürriyet Mahallesi'nin 19 Mayıs Caddesi üzerindeki Tuna Sokak'taki 15 numaralı apartmanın 8 numaralı dairesinde oturuyorlarsa Emel'in ev adresi şöyle yazılmalıdır çocuklar. Hürriyet Mahallesi, 19 Mayıs Caddesi, Tuna Sokak, No 15 Taksim 8, Bornova, İzmir. Ev adresimize ait bilgileri tanımadığımız insanlarla kesinlikle paylaşmamalıyız çocuklar. Buradaki etkinliğimiz aşağıdaki kutucuğa kendi ev adresimizi, anne ve babamızın telefon numarasını yazıyorsunuz çocuklar buraya. Evet. Evdeki sorumluluklarımız. Evde üzerimize düşen bazı görev ve sorumluluklarımız vardır değerli çocuklar. Evimizdeki görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmek aile hayatımızı kolaylaştırır ve mutluluğumuzu artırır. Odamızı, çalışma masamızı, oyuncaklarımızı, giysilerimizi temiz ve düzenli tutmak. Bakın, odamızı, çalışma masamızı, oyuncaklarımızı, giysilerimizi temiz ve düzenli tutmak. Çantamızı hazırlamak, ödevlerimizi zamanında yapmak sorumluluklarımızdan bazılarıdır. Sofranın hazırlanması değerli çocuklar, sofranın hazırlanması, çiçeklerin sulanması gibi işleri evde aile üyelerimizle paylaşarak yapmalıyız. Etkinliğimize bakalım. Evdeki görev ve sorumluluklarını yerine getiren öğrencilere ait olan ifadelerin kutucuğunu ile işaretleyelim çocuklar. Oyuncaklarımı oyun oynadıktan sonra toplarım. Aferin. Sizler de böyle yapıyorsunuz değil mi çocuklar? Diğerlerini doğru bir şekilde tamamlıyorsunuz. Ailede kararları birlikte alırız. Aile içi kararlar ortak alınmalıdır. Alınan kararlar ailedeki herkesi ilgilendirir. Bu nedenle herkesin görüşünün alınması aile içindeki birlik ve beraberliği sağlar. Aileyi ilgilendiren konularda özellikle çocukların da fikri sorulmalıdır. Çünkü çocukların da düşüncelerini açıklama özgürlüğü vardır. Aile içi karar alma süreçlerinde düşüncelerimizi çekinmeden söylemeliyiz çocuklar. Etkinliğimizde tablodaki ifadeler doğru ise evet, yanlış ise hayır kutucuğunu işaretleyin çocuklar. Yaz tatilinde nereye gidileceğine ailece karar verilmelidir. Evet, değil mi çocuklar? Diğerlerini de sizler yapıyorsunuz.
Evdeki kaynakları tasarruflu kullanalım. Evimizde su, elektrik, doğalgaz ve temizlik malzemeleri gibi kaynakları kullanıyoruz. Evdeki kaynakları tasarruflu kullanmaya özen göstermeliyiz. Kaynaklarımızı tasarruflu kullanmadığımızda elektrik, su ve doğalgaz faturaları için daha fazla para ödemek zorunda kalırız. Bu durum aile bütçemizi olumsuz etkiler çocuklar. Elektriği tasarruflu kullanmak için gereksiz yanan lambaları kapatmalı, kullanmadığımız elektrik araçlarının fişlerini elektrik prizinden çıkarmalıyız. Suyu tasarruflu kullanmak için işimiz bittikten sonra muslukları kapatmalıyız. Doğalgazı tasarruflu kullanmak için ılık havalarda evimizdeki ısıtıcının derecesini azaltmalıyız. Gereksiz yere ocağı açık bırakmamalıyız çocuklar. Temizlik malzemelerini yeteri kadar kullanmaya dikkat etmeliyiz. Etkinliğimizde tablolarda Erkay ailesinin Ocak ve Şubat ayı fatura tutarları verilmiştir. Buna göre verilen ifadeler doğru ise ifadenin başına D, yanlış ise Y yazalım. Değerli çocuklar, Erkay ailesi Şubat ayında elektriği daha tasarruflu kullanmıştır. Ocak ayında elektrik 90 TL, Şubat ayında 60 TL. Bu ifade doğru çocuklar. Buraya D yazabilirsiniz. Diğer soruları sizler cevaplıyorsunuz. Duyarlıyım. Yakın çevremizdeki yardıma ihtiyacı olan insanlara karşı duyarlı olmalıyız. Aile içinde sevinçlerimizi paylaşmalı, üzüntülü günlerimizde birbirimizi teselli etmeliyiz. Akraba ve komşularımızın zor günlerinde yanlarında olmalıyız. Hastalandıklarında onları ziyaret etmeliyiz. Otobüste yaşlılara ve hamile kişilere yer vererek duyarlılık göstermeliyiz. Karşıdan karşıya geçmek isteyen yaşlı kimselere yardım etmeliyiz. Görsellerdeki duyarlı kişilerin örnek davranışlarına göre çünkü ile devam eden cümleleri tamamlıyorsunuz çocuklar. Örneğin duyarlıyım çünkü trafikte yaşlılara yardım ederim. Karşıdan karşıya geçenlere yardım ederim gibi diğerlerini sizler tamamlıyorsunuz çocuklar. Gün içerisinde planladığımız işler. Gün içerisinde yapacağımız işleri planlamak ve bu planı uygulamak düzenli yaşamamız için gereklidir. Eğer plansız bir şekilde yaşarsak hayatımızda bazı sorunlarla karşılaşabiliriz. Günlük planımızda oyun oynama, ders çalışma, kitap okuma, dinlenme, uyuma, beslenme, ailemizle ve arkadaşlarımızla doğru zaman geçirme, televizyon izleme gibi işlere gerektiği kadar süre ayırmalıyız. Etkinliğimizde aşağıdaki tabloya gün içerisinde planladığımız işleri ve bu işlere kaç saat süre ayırdığımızı yazalım. Evet çocuklar, sizler kendi hayatınıza göre buraya karşısına Yaptığınız işleri ve sürelerini yazarak tamamlıyorsunuz. İstek ve ihtiyaçlarımız. Yaşamımızı devam ettirebilmek için gerekli olan şeylere ihtiyaç denir. Örneğin barınma, beslenme, giyinme ve eğitim önemli ihtiyaçlarımızdandır. Çok gerek duymadığımız, işimize yarayacağını düşündüğümüz, ilgi duyduğumuz şeylere istek denir. Örneğin bisiklet almak, sinemaya gitmek, dondurma almak birer istektir. Cümlelerin karşısına istek, ihtiyaç sözcüklerine uygun olanı yazalım. Sağlıklı olabilmem için 3 öğün beslenmem gerekiyor. Bu bir ihtiyaçtır çocuklar. Yani karşılanmadığında bazı problemler ortaya çıkabilir. İstekte ise karşılanmadığında bir problem ortaya çıkmaz ama yapıldığında, karşılandığında mutlu eder. Evet çocuklar, bu boşlukları sizler doğru bir şekilde istek veya ihtiyaç şeklinde dolduruyorsunuz. Ev çalışmam ve ikinci ünite değerlendirme testlerini dikkatlice yapıyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. İyi çalışmalar, görüşmek üzere çocuklar.